Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber harikulade bir Malphite oynuyoruz.
Verdim Yumi'ye.
Malphite. Malphite değil lan. Yasuo oynuyorum ama özellikle. Bugün Yasuo oynuyorum abi. Ee, mid lane benim bildiğiniz gibi.
Rengar salsana.
Tamam hadi saldım.
Siktir git lan.
Siktim sizi. Götü yiyen gelsin. Yine flüt çalıyorum arkadaşlar. Skill atla sikerim ha. Piç. Ee, jungle nerede gank atsın?
Biz atarız genç şimdi abi ya.
<laughs> Soloya bak ya. Sapıklara bak ya.
Bas kanka bas.
Abi Yasuo report.
Saldır.
Niye?
Yasuo report abi.
Yasuo niye report abi?
Dal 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 dal.
Öyle bir A F K durum.
Vur oğlum.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Sıçra atıyor. Koş. Q yok mu? Koş. Ya sıçraya atacaksın yere.
Evet abi, milyonlarımız geldi. Bildiğiniz gibi harikulade Yasuo oyunumla sizlerle beraber Uf'ta harikulade Yasuo oyunumla karşınızdayım. Siktim seni. Oğlum ben bu çarın adını unuttum lan. Rumble. Pardon.
<laughs> Kanka tarıyor sürekli. <laughs> Çok iyi. Kanser Gaming.
Mesela Darius kaldı ki işte. Onun için unutuyorlar.
Abi çok vuruyor. Abi.
Bu ne, bu ne vuruyor?
Oha.
O ne? O ne?
Aa öldü.
Ölme.
Aha sıçtım.
Öldü. Yuumi gel bir ve bir abi.
Abi!
Yuumi hadi. Ne oldu?
Abi! Bu Morgan ne yapıyor?
Aa, değmedi o. Ya piç vurma piç. Ananı durmadan skill spam yapıyor ya. Şerefsiz got veren. Jungle nerede? Jungle report abi bu arada.
Oyunda jungle mı var?
Abi bu durmadan ateşliyor ya. Aa, tipe bak. Tipe bak. Yasuo oynamayın abi burada.
Oynayın kanka çok zevkli. Oyun ilerledikçe gör bak. En güçlüsü bile olabilir Yasuo. Vur vur kaçma, aldık onu.
Oğlum vuruyoruz da. Bizim Yuumi bozuk abi. Bunun başka bir açıklaması yok.
Bu ne vuruyor ya?
Kanka Yuumi bozuk değil de adamlar çok vuruyor ya. Sen eriyorsun. Benim verdiğim de iş.
Yuumi report bozuk şart.
Hı. Bas yırtıcıya koş.
Anneni çıkacağım.
Vur abi ağzına.
Çocuğa tilt oldum ya.
Vur abi ona da, tanklama lan, yapma lan, yapma lan, yapma lan.
E'yi ver direkt. Ben geçen tur ilk Q maxlamışım ondan oldu.
Amına koyayım Q bit.
Allah'ım yarabbim.
Oyna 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 oyna.
Şansıma sıçayım. Ahmet bilgisayarı kırma lan. Sakin olun.
<laughs> Ağzımıza sıçıyorlar oğlum yukarıda. Elimize veriyorlar.
Bak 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 piçe bak.
Senin eline veren verene. La turşu ne yapayım?
Ya şerefsiz ya. Akıl oyunları yapacaktım, yapamadım.
Oğlum Rengar ne vuruyor ya?
Sik oyunları oldu.
Hile.
Ah. Neyse arkadaşlar, bir Yasuo her zaman sıfır yedi başlar ama yirmiye yedi bitirir oyunu.
Turşu rap ya oynayamıyor.
Bunu da unutmayın. Hemen söyleyeyim size de.
sıfır yedi olacağının sinyallerini de verdi buradan.
Yani.
<laughs>
Devam devam aldık onu aldık onu aldık onu. Aldık oğlum.
Allah oğlum bu canı nasıl dolduruyor öyle ya?
Can doldurması değil ki. Adamın vurduğu hasar senden çok. Baksana.
Ya oğlum ben niye Q tutturamıyorum? Hı, tuttu bir tane.
yedi iki oynuyor oğlum adam.
Aa! Ya oğlum.
Cana bak.
Çok kötü oynadım. Lanet olsun. Arkadaşlar bunları ben avans olarak veriyorum ki bir Yasuo oyuncusu her zaman avans verir. <laughs> Ananı sikeyim.
Yok F F vermesinler diye veriyoruz avans.
Evet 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 evet
Değil mi kanka?
Aynen doğru.
evet.
Biz de avans veriyoruz şu an ya zaten. Allah yarrayım.
Ya bu ne? altı level değilim ki gerizekalı, niye sıçrat bozuluyorsun?
Aldık oraya.
Ne yapıyorsunuz oğlum? <laughs>
Kaçıyoruz.
Kaçıyoruz. Kaçarak buraya kadar geldik diyormuş.
Hoş lan.
Öyle bir atlama şekli de yok ama ya.
<laughs> Turşu rap ya. Neyse Garen Yumi'yiz biz oğlum, aldık oyunu hadi.
Bu ne oğlum?
Koş hadi.
Adam bana getirdiniz salaklar.
<laughs> Turşu koşsana oğlum, niye A F K'sın?
Ölmüyor piç ya. Ölmüyor, lanet olsun ya.
Öldüm. Ölmedim.
Gökyüzünde de hız verdim sana.
Abi Rengar beni kesti ya. Kim oynayacağınız oyunu?
Rengar bir gün herkes kesecek.
Oğlum mid
Mal amına
Allah.
yaşıyor ne kesmesi?
koyayım ya.
Canı azdan canı az oyna. Altı olmuşlar ama dikkat et. Mal.
Ananı sikeyim.
Yarrağı yedik ya.
Bu rakip ikiledi. Karşı Rengar kasmış.
Rakip on iki ya.
Ha, W atamadım. W atsaydım ölmezdim. Abi çok seri videom bu arada ha. Hadi hayırlısı.
Evet abi.
<laughs>
Aga F F vermesinler diye avans veriyoruz.
Bayağı seri videom yalnız ha. Öyle böyle değil. Gidiyorum geliyorum ölüyorum. Gidiyorum geliyorum ölüyorum.
Abi adam yarı canla kesti az önce, anlamadım.
Ya lane mi desteksizdi acaba? Emircigiller.
Kaç! Kaç lan? Lan kaç lan lan kaç lan.
Ya kaç kaç deme de şuna susturu atıp ultiyi basayım işte.
Aha öldü. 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 <laughs> Bir artı bin verdi onu. İtem düştü. Artı item düştü.
Helal oğlum.
Ne güzel kill çaldım ya. Çok mutluyum.
<laughs> Çok mutluyum ya şerefsiz.
Nasıl ya?
<laughs> Mal.
Lan ilk ben vurdum, çık ben öleceğim.
Bu ne abi?
Bak,
Döne döne canım iki kaldı amına koyayım.
bak.
Öldüm amına koyayım döne döne. Kim attı? Tutuştur Morgana mı atmış? Kim atmış? Morgana kızar kızartına mı öldüm acaba ya?
Oğlum W basıyorum bana mısın demiyor ya.
Buna amına kodumun çocuğu.
Ula gel hele gel bak ne yazmış amına koyayım ha. Ananı sikeyim, ultinin üstüne düştüm. Canıma bak ya. Kim?
Seni ben hemen atlamaz mıyım? Çaldım mı la? Ejder'i çalmışım o. Ne güzel.
Kırma lan klavye, lazım olacak.
Ay senin gibi hero'yu sikeyim ben, ananı avradını sikeyim ya.
Pardon.
Mide geliyor bu. Rengar.
Yarraydık amına koyayım. Tam bir sıfır yedi Yasuo gibi oynuyorum. Helal lan bana.
Rengar yine geldi ya. Dur ben ne yapayım biliyor musun?
Gelir mi?
Ben bas konuşalım.
Bu ne oğlum ya? Ne vurdu bu? bin yetmiş beş ne amına koyayım? Abi bot report amına koyayım. Rengar beni ikinci kez kesiyor ya. Ya siktirin gidin kuleye alın bari ya.
S S attık abisi. S S attık abisi.
Abi sizin yüzünüzden oyundan düşüyorum ya.
Boş yapma abi.
Nerede S S yarram? S S attıysan senin götünü sikerim ama.
Koş koş. Koş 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 oğlum.
S S atanı siksinler mi?
Hadi oğlum. Onu da kes oğlum. Yaşa gel.
Abi mid report izliyor.
Kes oğlum. Kes kes kes. Kes onu. Can veriyorum ben. Devam et. Hadi oğlum. Güzel oğlum. Uuu. Uuu. Açacaksın. Hortumu sikeyim.
Ya bir sus amına koyayım ya.
Kaç.
Boş yapma ya. Rengar ikidir götümü sikiyor amına koyayım ya. üç oldu amına koyayım hatta.
<laughs> Dolardan ısı yükseliyor.
Siktir git amına koyayım ya. Rengar götümü sikti. Pezevenkler otuz bir çekiyor botta.
Kestik ya oğlum gelip Rengar'ı.
Ya siktir git amına koyayım.
Allah Allah.
Ben ilk kere ölmüşüm. Geldik kestik diyor.
Allah ve la illa kuvvete billahi la la la. Gerisini bilmiyorum.
Ya büyü mü yapıyorsun? <laughs> Amına kodum. Ya bu ne bu ne? Bu ne? dört dört bu ne? Abi şu kuleyi alsanız artık, sikeceğim oynayacağınız oyunu.
Ama avans veriyoruz dedik ya.
Siktir git, avansını sikerim senin ha. Amcık hoşaflar ya. Adam ırzımı sikti burada ya.
<laughs> Abi Rengar çok kötü ya.
Allah belanızı versin ya. Allah belanızı versin ya.
Karşı Rengar.
Ya bu ne be? Bu ne?
Ölüp durma artık adama. Kastırdın adama.
Ben seni kasmanı da seni de sikeyim, tamam mı? Sizin ikinizi üst üste koyup sikeyim ben.
Lane'den, lane'den çıktığında adam sıfır dörttü ya.
Allah belanızı versin sizin ya.
Mahvetti.
Lane'den çıktığında adam sıfır dört müydü?
Ha.
Kahve var.
Ha.
Abi nasıl atacağım?
Ulan yalancıyı dilenci siksin amına kodum, adam yirmi üç ki. Nasıl sıfır dört oluyor çıktığında? Amcık seni.
İşte yirmi üç kere ölmüşsün adamı.
Ya mal mal konuşma, ben on bir kere öldüm amına koyayım. Ya bu ne?
İşte ya iyi oyuncu olduğun için her öldüğünü iki
Ananı sikerim sen.
Ahmet şu perdeyi at.
saymış.
Aa,
Ben de
Perdeyi.
çıldıracağım ya, çıldıracağım ya.
Hopla oraya kanka, free kill, free kill.
Çıldıracağım ya. Ee, amcıklarımı.
Abi free kill var dediler, geldik.
Sikim sizi, tamam mı? Bir on iki ne amına koyayım?
Çok kötüsülerden bir boş yapma.
Harbiden Yasuo hani bire yediydi. Ondan sonra yirmi iki oluyordu falan.
Olacak olacak daha var. Allah.
Ya yuh ya. Tek at bari Rengar Q atar bize.
Ya anasını sikeyim, bu ne?
<laughs> Kaç kanka.
LOL senin neyin abi? Senin devrin sezon altıda falan bitti ya.
Ya tamam Burak.
Yeter amına koyayım ya.
Ne? Bir şey mi dedin?
<laughs> Çıldıracağım.
Tamam sus diyorum.
Ben ben sikerim ben.
Abi Rengar beni salmıyor. Ya Guildstone. Vallahi ben Yasuo'yu bu kadar kötü oynamıyorum. <laughs>
Üf. Üf öldük.
Allah.
Abi salsana.
Geldi anasını satayım gene.
Abi sal. Tamam.
Ya bizi niye kesiyorsun? Erdemli'yi kessene.
Beni artık kese kese bir şekil oldu adam ya.
Abi kedi kediye saldırır mı? Ayıp ya.
Amcık ne yapıyor?
Erdemli'nin götü daha tatlı. Bizi salona git dedim de.
Bak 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 amına kodumun çocuğu bak.
Abi Yumi. Aa! Yumi'ye bak.
Allah Allah bana atlamadı ya, şaşırıyorum şu an.
Bana atladı çünkü. <laughs> Ben Yumi'ye atladım diye.
Gel lan buraya turşu.
Ananı sikeyim.
Koş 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 koş. Koş oğlum. Hadi oğlum hadi güzelim. Allah Allah. Bak.
Yum,
Bot geliyor. Can verdim.
Yumi'nin bastığı can yetişmiyor ki lan.
Oğlum vuramıyorum lan ben adama.
Kalene.
Ulti var, geçemiyorum.
Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Ne yapalım be?
Aaaa!
Daha ne yapalım be?
Ya iki ve beş.
Ahmet siktir git ya.
Kardeş kule alıyorum ya. Kule kardeşim kule. Kule kralı.
Ulan yalancının götünü sikmiyorlar ki. Kule alıyorum diye bütün farmlar aldı piç.
Gir gir.
Bak şimdi şeyi aldım. Alamadım.
Nereye gidiyoruz oğlum? Sapık ben yiyorum hasarı. Çık çık. Allah kahretsin. Allah belanı <laughs> versin.
Tamam ölme.
Oğlum ejderi almamız lazım, ejderi.
Tamam ölmedi, sorun yok.
Hadi beyler ejderi.
Artık öldün.
Tüm hasarı bana tank attı ya.
Hayır ben sen ebeden.
Çepli klavyeyi kırıyor şu anda.
Ya aslında klavye kırmıyorum da size çok ses çok ses geliyor.
Sizin götünüzü sikim ben, götünüzü.
Allah. Huu, nasıl öldüm lan orada?
Abi adamlar ejderi de
Abo.
Ne yapıyorsunuz? Adamı kastırmayın ya.
çaldırdı ya. Ben Garen'e vuruyorum, bizimkiler ejdere vuruyor salak gibi ya.
Abi adamı kastırıyorsunuz ha bak.
Ben de kalene vurdum.
Neyse kazan kazanacağız bu oyunu hadi.
Oynuyor.
Ya iki on dört ne? Ee.
Gir ona gir ona gir ona. Çık ondan çık ondan. Gir ona gir ona. Çok iyisin oğlum.
Ya ben bota gidiyorum.
Allah.
Farmlayacağım biraz. Buradan niye farm gelmiyor amına?
Allah.
Kardeş sapık mısın sen?
Niye herkesin aklına bir komik Allah geliyor amına koyayım?
Bu ne?
Abi
Döne döne geliyor bu orospu çocuğu. Ya.
evet, Kanser Gaming başladı.
<laughs>
Böyle fitlerler fitlerler S S'ler var ya.
Kardeş.
Ya botta bak, solodaki iki dangalığa bakar mısınız ya? Oyun bitti. Oyun.
Koruyaydınız. <laughs> Allah Allah.
Rengar tek atıyor. Ben ne yapayım?
Bizim Rengar'a bak.
Niye atlıyorsun o zaman geri zekalı?
Better Rengar win.
Rengar bir adam Rengar otuz beş.
Ya mal, niye atlıyorsun?
Bizim Rengar'a aşağıda penim.
Kuleyi tutsana. Aptal herif, kuleyi tutsana.
Dur be. Dur şimdi dur tuşa söyleyeceğim. Ulan aşağıda kasıldınız Rengar'ı kasıldınız.
He he he.
Gitti Mert şey Erdemli düştü oradan.
Bizim Rengar'a bak, adamlarınkine bak.
Bak işte bak hala konuşuyorlar.
Better Rengar win abi.
Abi
Kardeşim adam bak. Adamın Yuumi var. Karşında Morgana var. Ko- biraz insaf olsun.
Rengar benim ırzımı sikti, ırzımı.
Oy.
Adam on kere bana geldi amına koyayım ya. Bizimkiler otuz bir çekiyor o sırada.
Kanka bizim Rengar'a bak, onlarınkine bak.
Ya siktir git yarram ya.
Kardeşim bak bak kardeşim anlamıyorsun. Senin ben kafa tüküreyim. Bize de Yuumi var.
Kanka bizim Rengar'a bak, adamlarınkine bak, farkı anlarsın.
Yavşak ya. Yavşak ya.
Ya bot report abi ya.
Aynen bot report.
Vallahi billahi bot report. Ben hayatımda böyle pislik oyuncular görmedim ya.
Abi.
Adam adam ağzıma sıçtı, ağzıma.
Klasik T R Yasuo'su yazmış bizde.
dört kere beş kere mide geldi, oyundan düşürdü beni. Bizimkiler hala bok gibi geziyorlar orada.